Orada müzik çalıyor lan arkada.
Alo.
Alo.
İyi günler beyefendi.
İyi günler hanımefendi. Bu reklamınızı gördüm de onun için aramıştım ben.
Tamam, isim soyisim alabilir miyim?
Ümit Yıldırım.
Nereden aradınız?
İzmir'den arıyorum da.
Nereden?
İzmir'den.
İzmir. İzmir'in neresi?
Karşıyaka.
Karşıyaka'nı nereye göndereyim bunu?
Bir şey göndermeyeceksiniz hanımefendi. Kemal Sunal'ın filmi vardı. Reklam girdi. Sizin reklamınız, onu bir çekin.
Ne?
Kemal Sunal'ın filmi vardı. Onu izliyorum. Reklamı bir çekin. Filme devam edeceğiz.
Beyefendi siz manyak mısınız?
Hayır, siz nasılsınız?
Allah'ım ya Rabbim.
Çok tatlı.
Ben mi koyuyorum beyefendi o reklamı oraya?
Kim koymuş, siz koymadıysanız hanımefendi?
Reklamları biz koymuyoruz beyefendi. Sistem kendiliğinden koyuyor.
Anladım. Ben bunu reklam hani siz şey yapıyorsunuz <laughs> kanal yönetimi diye şey yaptım ya, özür dilerim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Öyle demeyin hanımefendi lütfen.